مالك يوم الدين.
Din gününün maliki Allah'a mahsustur. Ya da karşılık gününün maliki Allah'ındır. Ya da karşılık gününün maliki Allah'a aittir. Karşılık gününün maliki, malik, mülk, yöneticilik, egemenlik ve sahiplik sıfatına sahip olan kimse demektir. Bunun sonucu olarak o, hem emir verir, hem yasak koyar, hem mükafatlandırır, hem cezalandırır ve mülkiyeti, egemenliği altında olanlar üzerinde her türlü tasarrufta bulunur. Burada Allah, mülk sıfatını kıyamet günü demek olan karşılık gününe izafe etmiştir. Karşılık günü, insanların hayrıyla, şerriyle, amellerinin karşılığını görecekleri gün demektir. Çünkü bugün de Yüce Allah'ın mülkü, egemenliği, adaleti, hikmeti ve bütün mahlukatın malikiyetliklerinin sona erdiği gerçeği tam anlamıyla ortaya çıkacaktır. Öyle ki o günde hükümdarlarla yönetilenler, kölelerle hürler eşit olurlar. Hepsi Allah'ın azametine zilletle boyun eğerler, izzeti önünde alçalırlar. Onun amellere vereceği karşılığı beklerler. Sevabını umar, cezasından korkarlar. İşte özellikle bugünün söz konusu edilmesi bundan dolayıdır. Yoksa o, din gününün de, diğer bütün günlerinde mutlak malikidir.